Modern dünyada Müslümanca var olmanın zorluklarının böyle çok belirgin bazı sembol örnekleri var. Bunun en fazla karşılaştığımız yerlerden bir tanesi ticari hayat işte yani. Yani ticarette bir adam, bütün ticari hayat kapitalist bir düzenle, sistem üzerinden kurulmuş, kurgulanmış. Senin böyle bir şeyin içerisinde var olabilmen, kendi ayaklarının üzerinde durabilmen küçük çapta mümkün tabii. Ama ilerledikçe, servet, sermaye büyüdükçe, yani dünyadaki sermayeyle mücadele edebilecek kıvama gelebilmen için senin bu sistemin bir yere kadar uyum sağlaman sana zorunlu kılınıyor yani. Bu, bu sana dayatılıyor. Bundan başka şeyin yok. Ya erdemli kalarak burada kalman, bu şeyde durman mümkün değil. Yani hep diyorlar ya işte bir din nasıl savaşmayı emreder? Ya din zaten tam aksi için var değil mi? Savaşmak ya. Ya bütün din sosyal barışı, adaleti, insanın ıslahını değil mi? Bireysel olarak insanın ıslahını emreder. Böyle bir dünya kurmaya gelir. Bütün bunların kötülüklerin zirvesi olan savaş İslam'ın da emretmiş olduğu bir şey. Bu nasıl oluyor arkadaş? İşte bu böyle oluyor yani. Senin o erdemi tesis edebilmen için o en büyük kötülük diye görünen şeyi büyük bir fazilet şuuruyla gerçekleştirmen gerekiyor. Aynı şey bugün topla tüfekle verilen savaş sermaye alanında veriliyor. Müslümanlar bu alanlarda kendi teorilerini, kendi iktisadi düşüncesini tesis ettiremezse, kompleksiz, herhangi böyle bir şeye girmeden yani, kendi dünyalarına bağımlı kalmayı temel hareket ilkesi olarak kabul etmeden, komplekse girmeden, son derece rahat içerisinde ve Müslümanca kalmaya gayret ederek eğer burada bir savaş verme şuuruyla bu işe ele almazlarsa kaybolur gidersin. Küresel çapta bir sermaye sahibi bir insan çıkartamazsın. Çıkartamazsan da e senin o görmüş olduğun küresel sermaye yerel sermayeleri belirliyor.